Gaziantep'te yaşayan yetmiş üç yaşındaki Cahit Çalı, Bakırcılar Çarşısı'ndaki on metrekarelik dükkanında altmış yıldır dünyanın en eski mesleklerinden olan bakır kalaylama işini yapıyor. Bakır kalaylama işine bir ömür veren Cahit Çalı, kendisinden sonra yetiştirecek eleman bulamadığı için fırsat buldukça mesleğin püf noktalarını torununa öğretmeye çalışıyor. Gaziantep'te kalaycılık mesleğini yapan sadece dört kişi kaldıklarını ve mesleği öğrenmek isteyenlerin fazla zaman ayırması gerektiğine dikkat çeken kalay ustası Cahit Çalı şunları söyledi.
Kolay iş yapıyordum. E, altmış senedir bu işin içindeyim. Çocukluktan gelmeyeyim. Aşağı yukarı e, ortaokula gidiyordu, yanıma geldi. Başladı yani. Öyle bu meslek bir ayda, iki ayda, bir, beş ayda, bir senede, iki senede bellenmez. Zaten onun için gelmek istiyorum. Şimdi bizde zorluklar var. Mesela burada kezzaptan uğraşın, tuzorundan uğraşın, suyla uğraşın, kışın suyun içindesin. Anladın mı? Çekirdekten yetişmezsen bu işi yapamazsın.